Koş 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 kafa at koş. Kafan saplı.
Ben bir on bastım.
Koş kafası saplı. Çıkma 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 kafası saplı. Hala kür atamayacak. Vur sen o birliğe vur. Vur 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 vur. Çıkma çıkma kafan torlu kanka. 3-5 devam et. Hepsi öldü.
Bir 960.
3-5 devam et. Çıkma. Çıkma aldım onu kanka.
Kür.
Onlar ölecek. Çıkma sen dediğimi yap.
Tamam aga.
Hepsi torsap. Hepsi torsap. Hepsini kes. Hepsini kes. Hepsini kes. Kes. Kes Price kalsın.
Ben fullleyeceğim devam et.
Torun atmasın. Hepsini kes. Cristiano kes. Cristiano kes. Bırakma. Vur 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 vur.
Aga kule arkası meşler geliyor.
Mejin kafaya koş. Çektiğini kes. Rüzgar başını kes. Süperli. Rüzgarına tekrar tek at. Vur. Bırakma rüzgara tekrar tek at. Vur rüzgara. Vur rüzgara. Vur rüzgara vur. Vur ölmüyor mu? Hemen kalan arkan. Venom'u kes. Yo birliği kes. Birliği kes. Birliği. Bırak kalsın Venom. Vur şu birliğe vur. Hamdi kesecek zaten onu. Dön arkan birliğe vur. Debufflı. <laughs> Mage'miş lan. Mage'i kesme. Kesme. Samet kesme lan.
Öldü abi.
Ha siktir. Soldaki
Abi
Ok yaydan çıktı abi.
Cristiano'yu kes.
teleport mage, teleport mage.
Cristiano'yu kes. Tamam şunları keselim. Şunları kes. Yürü yürü yürü. Hemen diğer birliğe vur.
Onlara doğru gidiyoruz zaten.
İleri koş sonra.
Ok yaydan çık.
Yakın mısın Deniz? Koş sağla.
Ha arkandayım.
Tamam kanka koş. Koş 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 koş. Yaklaş. Hemen debufflı kanka.
Vururum.
Majestorus debufflı. Çıkma tor da attım kanka.
Şimdi fullledim aga.
Direkt kafa koş.
Kür.
Kör.
Çıkma seri girin içeri abi. Seri gir içeri abi. Seri gir içeri.
Ergün'e tek atacağım da kit yedim ya.
Durma. Durma. Rus'un kafaya otur. Rus'un kafaya otur. 3-5 öne. Rus'un kafaya otur. Rus'un kafaya otur. Bırakma Rus'u. Bırakma. Bırakma.
Kür.
O Rus bu Rus yatanın. Keşke kafan torlu 80 varsa bas.
Ben bir fullledim aga, sen bana bırak fullledim.
Bırak. Körüm.
Orospu çocuğu.
Kür.
Bırakma. Çıkma kafan sap. Bırakma. Vur vur kitim devam et.
960 kit ona dikkat et. Ben de kitim.
Devam devam.
Pot bastı, Allah'a emanet.
Devam açılacağım açılacağım. Attım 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 attım
Ne kit yedim.
Oğlum iki encir ya.
attım attım.
Ananı sikeyim ya.
Vallahi kittim Kardo. Çık geri.
Ben bir daha fullledim.
Encir soktu ya.
Yok o tek yok o tek yok o tek çıkma. Samet dayan.
Samet yaklaş, attım on kanı Samet.
Çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Samet devam et devam et. Çıkma çıkma. Rus'u kes Rus'u kes.
Bana vuruyor.
Körüm körüm.
Alacağım onu Rus'u kes.
Abi tekrar kör attım.
Rus'u kes Rus'u kes Rus'u kes. Birliğe vur.
Çok iyi aga kür.
Kanka birliğe demeç atın. Rica ediyorum.
Hamdi Onur
Bak hepsi
Abi
oynatman lazım.
bende.
Hadi Onur
Onur abi
Bir çek bir şey
tek.
oynattım.
yapın lan. Koş tekrar ileri.
Ben fullledim Onur'u.
Çık geri.
Fullledim fullledim fullledim.
Öldü o.
Koş koş çıkma çıkma çıkma. Rus'u bırak. Tamam devam et. Meş kes meş kes. Aldım iki. Meş kes. Kafan tekrar otur.
Onur teklimi atacağım yerinde.
Kupur kes Kupur kes.
Tamam çok iyi.
Billy Cooper'a tek at. Çabuk Billy'e tek at. Bırakma Billy'e.
Mesut tek, Mesut tek, Mesut tek.
Vur Billy'e tek. Bırakma Cooper'ı bırakma. Cooper'ı bırakma. Cooper'a vur.
Bir daha kür.
Vur Cooper'a. Vur Cooper'a ben de koş sonra.
Bizim tona doğru kaçıyor, seri bas.
Koş benle koş benle koş. Nereye kaçıyor kanka?
Bizim kapıya
Koş sol sol.
Bizim tona doğru.
doğru gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Tamam yürü ileri yürü ileri.
Gördüm.
Koş kovala onları.
Karşıya karşıya.
Koş ileri koş.
Abi o yüzden seni çektim. Şey VS'nin içine gidiyordum.
Abi bizim ön kapı ırktı biliyor musun?
Malisto.
Okçusu, mage'i, vallahi billahi.
Çek o manayı vur.
Kür.
Gel geri sap.
Varol dikkat.
Bırakma. Gel geri var ölme. Kafamda kalsana 3-5 dayanamıyorum belki. Bir deneyelim. Kalk kafamda kaçma. Kaçma kafam torlu 3-5.
Aga bir parti 10 basacağım ona göre.
Çıkma çıkma çıkma
Kürdeyim.
Kör.
çıkma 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 Ergün tek. Çıkma içine kal içine kal içine kal içine kal çıkma.
Ergün'e ben tam attım bırak.
Çıkma çıkma gelen millet çıkma.
Gökhan tek, Gökhan tek, Gökhan tek.
Çıkma çıkma kal burada kal burada kal burada. İleri koş sağdaki birini. Maveş kaldı solda Manisi vur.
Kür.
Vur Maveş'e vur bırakma onu bırak. Bırakma onu kafan sapla bırakma.
Aga bırak 10K'yı ben bastım.
Bırakma bırakma onu bırakma bravo çıkma.
Kür.
Çıkma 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 çıkma. Kal şimdi orta içe. Denizin kapalı içe kal çıkma aldım o Deniz çıkma deniz çıkma deniz çıkma.
Bir daha kür. Bana DB attı.
Çıkma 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 deniz çıkma çıkma çıkma.
Kür attırmıyor ha.
Çıkma lan çıkma kafan tekrar torlu çıkma.
Bir tekli kür.
Çıkma kür gelmedi ama. Aldım mı bunu? Çıkma çıkma çıkma.
Atamadım aga atamadım.
Gel geri tekrar gel geri kafan sapla al Deniz hemen. Gel geri hemen.
Aynen. Sap olmasak
Çek attım kür.
Samet gel geri hemen.
düşerlerdi.
Gel geri.
Kanka attırmıyordum bana oynayayım.
Kımıldama aldım 10K. Ergün durma. Ne yapıyorsun lan Ergün?
Bastım.
Çık geri.
Git abi git.
Tamam durmadım.
Çık geri durma durma. Gel hemen kafandaki bile hazır.
Ergün atma 10K'yı. Atma.
Bilye patla. Patla bilye kaçma. Vur bilye vur.
Onur kür.
Vura bilye vur. Vura bilye kanka.
Onur kürün geldi 10K'yı da bastım.
Bırakma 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 bırakma. Alacağım 10K kanka atma.
Bana çevirdi. Kür lazım.
Attım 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 attım. Oğlum tek yol lan çar.
Kanka kür atmanız lazım ama.
Çık geri. Çık geri mesafe aç. Tek yol. Çık durma. Durma.
Aga.
Şimdi CC koşacağız kanka. CC hangisi burada?
Koş vursana. Koş MC 80 varsa basana. Bas MC 80 birlik attı.
Yine bana getiriyor onu.
Hamdi'ye koşuyor. Hamdi'ye koşuyor. Durma.
Bana getirdi.
Ya ben sana attım kür, attım.
Sapattım kafanı. Sen durma. Hemen sağdaki birliği kes. Sağdaki birliği kes.
Sen devam et.
Kürüs şimdi pattı birliğe.
Ben arkasına parti kür de bastım.
Koş birliğe tek at. Bırakma birliğe. Vur o birliğe tek at. Bırakma birliği. Bırakma. Sonra meci keseceğim. Bırakma. Sonra meci koş.
Hamdi bir daha kür sana.
Öldü gibi meci koş. Öldü meci koş. Meci koş.
Öldü.
Meci birliği bırakma. Bırak, aldım o birliği bırakma.
Parti 10 bastım, arkasına kür atacağım.
Tamam. Bırakma birliği.
Kür.
Bırakma birliği. Bırakma birliği lan. Çekti mi?
Abi okçular Ice'leri atıyor.
Bırakma.
Ice mi yedin Hamdi? Attım attım gel attım gel.
Tamam gel geri tekrar. Gel geri tekrar. Attım Samet'e. Durma. Durma kafanı sapattım. Çık geri. Çık geri.
Bir parti 10 bastım ben.
Kalma içinde. Kalma kalma. Devam ediyor çaldınız. Çık geri kanka. Çık geri.
Abi okçular vuruyor.
Onur attım 10 kana çıkarsın.
Çık geri. Çık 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 çık. Tamam. Çık Hamdi'ye doğru.
Hamdi kür.
Çık. Çık Hamdi'ye birleş kanka. Hamdi'ye birleş. Hamdi'ye birleş. Dağılma. Hamdi'ye birleş. Birleş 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 birleş.
Hamdi'ye bir ice atıyorlar.
Birleş, sıkıntı yok kanka. Oğlum bu salak kim bana bir şey atıyor ya. Çık geri kanka, birleş bir dur.
Kür.
Gel geri durma. Durma arkadaki birliğe çık geri. Gel geri tekrar.
Hamdi kür Ice yedi Onur 10 lazım.
Arkadaki mage 80 hazır. Bile 80 bas.
Var var var.
Çabuk bas arkanda. Bas seri bas. Seri bas sonra mage. Bırakma bırakma. Ölecek ölecek bırakma. Bırakma bir tane daha vur.
Hamdi uzun. Hamdi bir daha kür.
Aldım o bırakma. Bırakma lan bırakma lan. Seri kes.
Öldü.
Dön dön. Hemen koş.
Öldü.
DB koş. DB koş. Kaldırtma. Çek bana çek.
Parti 10 bastım.
Bana çek bana çek.
Kaldırıyor lan, kaldırıyor lan.
Bırakma. Kaldıramadı vur.
Kaldıramadı.
Vur. Kaldıramadı vur. Hem devam et. Bırakma.
Maris'te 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 Maris'te.
Ölecek ölecek bırakma bırakma vur. Vur bırakma ölecek ölecek bırakma.
Hamdi 10K.
Bırakma bırakma ölecek. Bırakma ölecek bırakma 3-5 kal 3 kal çıkma çıkma 3-5 kal kal.
9
Kal kafasına kal kafasına çıkma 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 kal.
Bastım parti 10, bastım parti 10. Kaçma kaçma.
Kal çıkma kal çıkma kal çıkma kal çıkma atacağım kal çıkma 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 alacağım.
10K yok Onur 10K attım.
Amına koydum abi okçular.
Çıkma olacak.
Bir öldü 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 öldü.
Çıkma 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 devam et devam et çıkma devam et hepsini kes hepsini kes çıkma.
Öldü öldü öldü. Bastım parti 10 devam.
Ya tamam koyayım çıkma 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 seri kes.
Yat aşağı. Hamdi 10K.
Çıkma seri kes çıkma seri kes seri kes seri kes hepsini kes kes.
<laughs> Abi CC'sini bir yakaladım köşede bir kıstırdım ama.
Kes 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 kes. Ergün'ü çek Hamdi. Dön ileri tekrar soldaki birliği kes.
Aldım.